Ne yaptın Cevdet?
Neden ofisinizde değil de burada buluştuk?
Anlatırım. Sen ne yaptın onu söyle bana.
Şirketin ve sahibinin adını öğrendim. Pek de temiz bir adam olduğunu söyleyemem. Siz ne yapacaksınız bu adamla?
Ufak bir işim var kendisiyle. Sen gerisine karışma.
Eğer başınıza bir şey gelirse ben Kasım Bey'e...
Sakın babama hiçbir şey söylemeyeceksin.
Emir Bey, ben yıllardır sizin için iş yapıyorum. Bu zamana kadar da babanızdan hiçbir şey gizlemedim. Açıkçası bu durum pek de hoşuma gitmiyor.
Bitti mi? Bu sefer gizleyeceksin. Bakalım bu adamla korona karşı ne yapabiliriz?
Alo, Kasım merhaba.
Ne var Seylan, ne istiyorsun?
Kasım, konuşmamız lazım. Çok çok önemli.
Neymiş bu kadar önemli olan?
Ben biraz önce Alp'in yanındaydım. Eve uğradım. Toparlanmış gözüküyordu.
Bunu mu konuşacağız yani? Bak Seylan, o tercihini yaptı. Elbette benim de yapacaklarım var. Ama bu seni ilgilendirmez. Sakın burnunu sokayım deme.
Kasım gerçekten önemli. Lütfen geri çevirme beni.
Seylan. Yapacak işlerim var. Seninle uğraşamam.
Çok vaktini almayacağım. Söz veriyorum.
Paramı isteyeceksin.
Hayır tabii ki, ne parası?
Peki. Nereye geleyim?
Hani şu sessiz sakin bir yer vardı. Eskiden seninle buluştuğumuz. Ama sakın yanlış anlama. Orası gözlerden uzak diye orayı seçtim.
Peki tamam. Birazdan görüşürüz.
Hayatım, gidiyor musun?
Evet. İşlerim var. Çıkmam lazım.
Şirkete mi?
Niye sorup duruyorsun? İşim var işte.
Allah Allah ya.
Günaydın.
Niye geldin?
Dün öyle indin gittin ya arabadan, merak ettim.
İyi işte gördün. İşimdeyim, gücümdeyim.
Alp çıktı eve bu arada.
Biliyorum Neva söyledi.
Ziyaret etmek ister misin?
Kimi?
Alp'i. Hani geçmiş olsun mahiyetinde.
Sen benim geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
Bu mu yani Yağmur? Görüşmeyelim mi artık yani?
Ben görüşmemizin senin için çok önemli olduğunu sanmıyorum Berk.
O ne demek ya? Olur mu öyle şey? Nereden çıktı o ya?
Hani biz öylesine takılıyoruz ya. Çok da büyük bir kayıp olmaz senin için yani.
Burayı özellikle seçtin değil mi?
Telefonda da söyledim. Gözden uzak diye burayı seçtim. Ailene laf gelmesin diye.
Evet. Dinliyorum.
Bir selamlık hatırımız kalmamış anlaşılan. Peki tamam, konuya gireyim ben.
Seylan. Gerçekten çok işim var. Uzatmayalım.
Peki. Bak Alp...
Sakın. Alp deme bana, çok sinirliyim. Önce sen çıktın, ortalığı birbirine kattın. Sonra Neva çıktı. Çocuğun düzenini, hayatını paramparça etti. Alp'ten bahsetme. Gerçekten kaldıramıyorum.
Tamam sinirlenme. Bunları daha önce de konuştuk zaten. Benim sadece söylemek istediğim şey Alp'in yapmak...
Seylan, daha önce de söyledim. Alp'ten bahsetmek istemiyorum. Sonunda el birliğiyle çocuğumu benden kopardınız. Artık dayanamıyorum. Eğer devam edeceksen ben gidiyorum.
Lütfen gitme.
Şöyle bak. Olacak şey değil. Oğlum soyumdan çıkmaya kalktı o kız yüzünden. Başını belalara soktu. Ölümlerden döndü. Bir baba olarak affettim. Evime götürmek istedim. Ama yine o Neva denilen kızı taktı peşine. Beni sildi attı. Keşke buraya hiç dönmeseydi. Amerika'da bir düzeni vardı, bir hayatı vardı. Aramızda saygı vardı, sevgi vardı. Hepsi bitti.
Alp benim için döndü buraya.
Seylan, bırak Allah'ını seviyorsan. Buraya gelmeseydi seni de çoktan silip atmıştı.
Alp benim için döndü. Hastayım ben Kasım. Çok hastayım.
Hastasın öyle mi? Doğru. Hastasın. Akıl hastasısın. Ve hepimizi hasta ediyorsun.
Ölüyorum ben Kasım.
Ah Seylan. Bu da yeni numaralarından biri mi? Ben de ölüyorum. Senin yüzünden. Her gün azar azar ben de ölüyorum.
Ölüyorum ben.
Nedir bu? Gerçek mi?
Maalesef.
Ne zamandan beri?
Üzüldün mü sen? Ben çok şey yaşadım. Hepsini atlattım. Ama bu kez gücüm kalmadı. Şimdi sen bana kızacaksın. O rezil hayatı yaşarsan bunu hak edersin.
Ben vicdansız biri değilim. Üzüldüm.
Ben seni üzmek için söylemedim. Doktorlar tek umudun nakil olduğunu söylüyorlar. Karaciğer nakli olmalıymışım. Uzun zamandır donör bekliyorum.
Niye bana daha önce söylemedin?
Seni daha fazla huzursuz etmek istemedim.
Demek Alp bu yüzden döndü.
Neva ile de apar topar bu yüzden evlendi. Bana donör olması için anlaşma yapmış o kızla.